Herkese merhaba. Zenit Fenerbahçe maç sonu videosuyla karşınızdayım. Ama videoma geçmeden önce bunun bir hazırlık maçı değerlendirmesi olduğunu belirterek başlayayım. Gördüklerimi değerlendireceğim. Yani dalga geçilmesin lütfen. Ben bu videoları ciddiyetle yapıyorum çünkü. Valla oyuncu değerlendirmek için yapılan maçlar bunlar biliyorsunuz. Nazım'la Burak'la olmayacağı kesinleşti. Arao'nun topa müdahaleleri konusunda benim kuşkum olsa bence satılması daha uygun olur desem de onun için hocanın tasarrufuna saygı duyacağım. Ama Burak Kapacak'la Nazım'ın işinin bittiğini düşünüyorum artık. Stoperler mevzusuna gelince oyun planı biraz da geride kurulduğu vakit stoperler Gustavo kardeşimiz de iyi gözüktü. Ben onun linçleneceğim bile bile söylüyorum. Fenerbahçe var olan stoperleri içerisinde oyun bilgisi en yüksek, oyun zekası en yüksek stoperi olduğunu düşünüyorum. Hava hakimiyeti zaten var. Yer tutuşu biliyor. Fakat handikapı o kadar ağır ki bir de bizim ulemalar tarafından o kadar yıpratıldı ki devam edilmemesi kanaatindeyim. Ne kadar kalsa da benim kabulüm olsa da onu da gönderecekler sanırım. Attila Szalai zaten gitti. 3 transferimiz de muhtemelen free oldu. Kent Dzeko olursa Zaha. Bunlar demek oluyor ki yönetim olarak parayı daha farklı mevkilere bonservis olarak yatıracağız. Szymański'nin iyice ciddiye binmesi, Zajc'ın sözleşme uzatmıyor oluşu manasına da gelir. Ben Fenerbahçe'nin alacağı stoperlerde güç, dayanıklılık, pozisyon bilgisi aramamın yanı sıra geçen sene de gördük. Gerçi İsmail Hoca geçen seneden farklı oyun oynatacağı için değerlendirmem ne kadar doğru bilmiyorum ama stoperlerde aradığım özelliklerden biri hız, ama ben dediğim gibi Gustavo kalırsa Niye kaldı demem ben. O oyuncunun oynatılmamaya başladığı andan itibaren savunmanın çöktüğü kanaatindeyim geçen sene. Atilla'nın verdiği hava topu zafiyetini cümle alem biliyor. İstanbulspor maçını nasıl kaybettik? Giresun maçında Serginho gibi adama nasıl top vurdurdu? Beşiktaş maçında yenen ilk golde Gedson'un arkaya atılan yüksek topunu ıskalayarak Redmond'a gelmesini sağlayıp akabinde gol yedirdi. Dediğim gibi Gustavo sadece yavaş. En büyük defosu o. Onu doğru oyun planıyla kapatırsın aslında. Ben kalması kanaatindeyim ama yönetim gönderecek. Ben Gustavo'da ağırlıktan şikayet edilirken oyun bilgisi ne kadar onun kadar üst düzey mi bilmememe rağmen Becao transferine de karşıyım açıkçası. Gustavo'ya ağırlık yüzünden şikayet edilirken Becao'ya o çekilmesi bana son derece manasız geliyor. Bakalım göreceğiz. Crespo doğru oyun planında parladı bugün ikinci yarı. Onun o oynamaya başlasın biraz biraz, sözleşme taleplerinde de yumuşamaya gidileceğini ve sözleşme uzatılacağını düşünüyorum. Serdar Dursun gene bugün laubali top oynadı maalesef. Ben futbolcularda laubaliliği pek kaldıran bir kişilik değilim. Dediğim gibi gidenler aşağı yukarı belli. Nazım, Burak, Rossi, İrfan Can bugün ilk defa açık alanda 10 numaraya yakın yüzü dönük oynadı. Bence de iyi performans verdi. Penaltı kaçırmasıyla birlikte Rossi ile beraber hedef tahtasında olsa da ben İsmail'le birlikte İsmail Ferdi ve İrfan üç yerliden biri olacaktır. Kaleciyi saymazsak.
Ben hala İrfan Can Eğribayat kardeşime güvenmeme rağmen ben teknik direktör olsaydım sakatlanmadığı sürece onunla devam ederdim. Ama İrfan Can'a güvenmeme rağmen bugün Neuer gibi bazı hareketler yapmaya çalıştı. Ederson var, onu yapmasın. Ama pozisyon almalarda, yer tutuşlarda cesaretiyle neden ona güvendiğimi, daha evvel kaleye alması gerektiğini bir kez daha bana gösterdi açıkçası. Buna mukabil dediğim gibi bu hazırlık maçları kendi değerlendirmek için az takıma yakın kadroda süre bulmaya başladığında değerlendireceğim. İlk maçın günahı olmaz derler. İlk Nazımlı kadroyla değerlendirirsem onu da haksızlık yapacağımı düşünüyorum. Bir de Dzeko neden kullanılmadı çok çok yazan var. Ya maratonun insanları anlıyorum. Gönülleri istiyor ki hayalindeki 11 çıksın, izleyelim, görelim. Bu tip hazırlık maçları önce gönderileceklerin tespit edileceği maçlar oluyor. Oyun planını geliştirmekle birlikte. Burada dediğim gibi bileti kesilen Nazım, Pedro ve Burak bence ilk etapta gönderilecekler bunlar. Tabi buna Rossi'yi de katıyorum. Maalesef her ne kadar ben beğensem de Gustavo da gidecek. Atilla zaten gitti. Ben bir değil iki stoper alınacağını düşünüyorum biri gelse de. Ben ikincisinin böyle 30'una merdiven dayamış lider karakterli bir stoper olması gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu takımın stoperden önce öncelikleri var. Dediğim gibi İrfan'ın kaleye geçtiğinde yarattığı farkı hepimiz gördük. Fenerbahçe'nin parayı gömecekse bu benim Metehan Celal Sazak olarak şahsi kanaatimdir. Önce kaleciye gömmesi taraftarındayım. Zaha bedelsiz alındığı için onu bir denkleme katmadım. Kamada haberleri var. Bir de Ali Koç kaliteli kadro kurabilir mi diye çok soruluyor. İnsanımız da haklı, taraftar da haklı. 5 yılı refere gösteriyorlar haklı olarak. Ama gözden kaçan şu nokta var.
Hiçbir insan 6'da 0'la kongreye gitmek istemez. Ben onun gözünden düşünmeye çalışıyorum. 6'da 0'la kongreye gitmemek için TFF'nin de biraz serbestleşmesiyle elinden ne geliyorsa yapacaktır. Yapacaktır. Bu onun kişisel Fenerbahçe olarak bizim için ne kadar önemliyse bu onun kişisel CV'si için de önemli. Bu tabirim için kızacaklar olacaktır. Hiçbir insan 6'da 0'la gitmek istemez. O yüzden FFF'nin olmamasını en iyi şekilde kullanmaya çalışacaktır. Sonuçta ben geçen devre arasında da söyledim. Aboubakar'ı Pedro sakatlandığında getirmiş olsaydı muhtemelen Jesus'un taktiksel hatalarına rağmen şampiyon olarak ipi göğüslüyor olacaktık. Veyahut da İrfan Can Eğribayat Altay'ın formunun düşmeye başladığı, ağrılarının artmaya başladığı süreçte daha evvel kaleye geçseydi gene şampiyon olabilirdik. Fenerbahçe'nin öyle 5-6 transfere ihtiyacı olacak kadar kalitesiz kadrosu olduğunu düşünmüyorum. Nokta takviyelerle 3 transfer, 3-4 transfer ziyadesiyle yeterlidir. Daha bu denkleme girmeyen sakatlansa bile en çok asist yapan oyuncular listesinden çıkmayan Lincoln Henrique gibi değerimiz var. Dediğim gibi bu hazırlık kampında çürük fasulyeler ayıklanacak. Liglerin de yakın olması şans oldu. Daha artık As 11'de daha As 11 oyuncularımız da daha fazla süre alacaktır. Dzeko'yu da göreceğiz. Ama Umut geldiğine göre Serdar gitmiştir. Ryan Kent geldi. Zaha bence gelecek. Veyahut da o profil bir taraftarı hop kaldıracak, hop indirecek. Ben Nani tarzı bir kanat istiyorum. Benim Metehan Celal Sazak olarak iki önceliğim kaleci ve böyle heyecan verici kanadın gelmesi daha elzem. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Takımın oyunu iyi veya kötü demek için daha erken. Fenerbahçe'yi izlemek için izlemeyi özlemişiz. Ne kadar kızsak da vazgeçemiyoruz. Bağımlılık gibi bu her takım taraftarı için geçerli.
Önümüzdeki hazırlık maçları sonrasında veya dikkat çeken transferler oldukça video paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi ben şahsen teklere katılmayan sabırlı bir insanım. Zaten dediğim gibi başkanım son senesi. Ben artık keyif almak mottosuyla izliyor olacağım. İyi akşamlar diliyorum. Yağmurlu bir akşamdan iyi akşamlar. Nasıl bir yaz geçiriyorsak artık şu anda sağanak yağış yağıyor. Dediğim gibi iyi akşamlar. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.